Eyzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hel eta ki hadisul gashiye vucuhu yeme izin haşiye amiletun nasibe taslanaran hamiye Tüska min aynin aniye leysa lehum tamun illa min darih la yusminu ve la yuni min cuhu yeme naime lisayha raziye fi cennetin aliye la tesmeu fiha lagiye fiha aynun cariye fiha sururun merfua ve ikvabu mevdua ve nemariku masfufe ve zerabiyu mebsuse efela zurune ilal ibli keyfe hulikat ile semai keyfe rufiyat ve ilal cibali keyfe nusibet ve ile lazı keyfe tutihat fe zekir inne ma ente muzekir aleyhim bi musaytir illa men ve kefer fe yuazibullahu ekber inne ileyna iya behum summe inne aleyna hisabehum sadaqallahu